Bir kale düşünelim. Kalenin içinde Müslümanlar var. Dışında ise gayrimüslimler. Tarih bize gösteriyor ki aşılamaz nice kale içten fethedilmiştir. İslam kalesini dıştan, yani kılıç ve silah zoru ile işgal edemeyeceğini bilen şeytan ordusu kaleyi içten işgal etmek istemektedirler. İşte o kalenin içindeki bozguncuların adına münafık denir. Münafığı iyi tanıyabilmek için Müslüman, dinsiz ve münafık başlığında bir tablo hazırlayalım. Müslümanlar ibadet yaparlarken elbette dinsizler ibadet etmezler. Ancak münafıklar Müslümanlara kendilerini belli etmemek için namaz gibi türlü ibadetleri yaparlar. Hatta dinimizi de çok iyi bilirler. Müslümanın inancı İslam'dır. Dinsiz ise benim din ile ilgim yok der. Münafık diliyle Müslümanım dediği halde kalbinde iman yoktur, inanmaz. Müslümanın amacı Allah'ın rızasını kazanmak ve dünya ahiret saadetine ulaşmak iken, dinsizin amacı dünya rahatıdır. Münafığın amacı ise Müslümanları bozmak, birbirine düşürmek, İslam ile bağını koparmaktır. Müslümanın hayatı insanca yaşamaya dayalı iken, dinsizin hayatı hayvanca yaşamaya dayalıdır. Münafığın ise yalan ve bozgunculuğa dayalıdır. Müslümanın propagandası kelime-i şehadettir. Dinsizin anı yaşamaktır. Yani geçmişi geleceği düşünmeden anlık zevklerle yaşamaya çalışmaktır. Münafık ise biz tamirciyiz, ıslah ediciyiz derler. Müslümanın cenazesi kılınır. Dinsizin kılınmaz. Münafık ise insanlarca Müslüman bilindiğinden dolayı Müslüman gibi cenazesi kılınır. Netice olarak ahirette Müslüman inşallah cennete, dinsiz cehenneme giderken münafıklar cehennemin en alt mertebesine, yani en büyük azaba maruz kalacaklardır.